Hadi bakalım. Aferin sana. Nasıl Hasan'cığım? Eğlendin mi?
Evet. Aa, balon.
Balon. Tamam, sana balon alalım. Sonra da eve kaçarız.
elli versem olur mu?
Olur abi.
Al.
Merhaba, ben bir balon alacaktım ama.
Hepsini sattım abla.
Şaka.
Yok abla. Abi hepsini satın aldı. Sağ olasın abi.
Sen de sağ ol.
Hepsi yetmez ama.
Neye yetmez?
Uçmana.
Efendim?
Yani eşek kazığı kadar adam hepsini bir anda alıyorsa başka sebebi olamaz herhalde.
Belki sevgilimi alıyorum.
Sevgilim beş yaşında o zaman. Bak, benim o balonlardan birini almam lazım.
Üzgünüm canım. Ben hepsini aldım.
Bir dinlersen anlatacağım. Bu çocuk var ya, o da kardeşi de bize emanet. Ya biraz oyalanır diye düşündüm. Yani senin gibi boş bir nedenden dolayı istemiyorum balonu.
Boş neden mi? Sen beni tanıyor musun ki balonu alma sebebimi bileceksin?
Neyse ne canım. Şurada iki saattir dil döküyoruz. Sat o zaman birini.
Satayım mı? Deli misin kızım sen? Tüccar mıyım ben?
Değilsen o kadar balonu ne yapacaksın kardeşim?
Bak, benim bu balonlarla ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu balonları aldığıma daha da çok sevindim. İsabet olmuş. Hak etmeyen birinin elinde heba olacaklardı.
Kendimize almıyoruz senin gibi. Çocuğu alıyoruz. O hak etmiyor mu yani?
Al koçum. <laughs>
Aklı sıra büyüklük onda kaldı. Yürü Hasan'cığım sen. Allah Allah ya.
Uy, güzelim. Gitmemiz lazım meleğim. Uy, balonlar.
Ya.
Bade?
Ee, komşunun kızı Hulusi Bey. Hatırladınız mı? Beni çok sever. E, ara sıra mutfakta yanıma gelir.
Ne güzel şeymişsin sen öyle. Al bakalım. Bu da senin.
Ali, sen Cansu'yu yan eve bırak da sonra Refik Bey'e yardım et, valizleri taşıyın.
Hı hı. Gel bakalım.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onlar ne deli olan.
<laughs> Sana söz verdim ya.
Ay unutmamışsın çocuk.
Nasıl unuturum Bade ablam? Al.
E, Rize'de bizim bir düğünde gördüydüm. Gelin dilek dileyip balonları havaya saldıydı da hepsi uçtu gittiydi. Sonra kız her yerde anlatmış dileğim oldu diye. Hep içimde kaldıydı. Demek unutmadın ha?
Şimdi sen dilek dile de salalım şu balonları.
Allah senin ne muradın varsa versin deli oğlan.
İlk muradım çay vallahi Bade abla. Kriz tuttu ya.
E, ben de çayı demledim. Ben de seni unutmadım. Hadi yürü.
Hadi.
Geç içeri.
Ya inanmıyorum ya. Ben söylemesem aklına bile gelmeyecekti. Ha birden kahraman oldu herif.
Ne oldu abla ya? Yine kime söyleniyorsun?
Görgüsüzün teki baloncunun bütün balonlarını almış, sonra da geçmiş karşıma diyor. Bir dakika, bir dakika.
Ne diyor?
Bir dakika. Cansu? Sen nereden buldun o balonu Cansu?
Bir abi verdi.
Hangi abi?
Tanımıyorum.
Ne demek tanımıyorum ufaklık?
Nereye? Çayın soğuyacak.
Yabancılardan hediye almak yok diye konuşmadık mı?
iPod'um arabada kalmış Bade abla, alıp geliyorum.
Ne oldu ki?
Ya sen nasıl alırsın tanımadığın birinden?
Yabancı değil ya. Yan köşke gelen biriymiş.
Huysuz amcanın yanındaki biriydi. Bir sürü balonu vardı.
Mahallede balonlu bir dangalak dolaşıyor anlaşıldı. Çocuklardan ne istiyor acaba? Bana bak Cansu, uzak dur öyle yabancılardan.
Armi!
Normal insan hiç yüz tane balonla gezer mi canım?
Armi! Armi! Armi!
Besbelli sapık o.
Armi!
Tanımadığın insanların arkasından atıp tutmak sana hiç yakışıyor mu?
Bana ders verene bak. Tanımadığın insanların bahçesine böyle dalınır mı? Çık yoksa bozuşuruz.
Sen özür dileyene kadar çıkmıyorum. Adım Utku. Bak tanıştık. Şimdi özür bekliyorum.
Onun adı da Armağan. Memnun oldu.
Memnun falan olmadım. Hem, hem sen şu an suç işliyorsun. Burası bizim bahçemiz ve senin burada bulunma hakkın yok. Ayrıca kardeşimden de uzak dur. Noel babalık yapacaksan Aralık ayında görüşelim. Güle güle.
Yeni gelen komşunuzu böyle karşılıyorsunuz demek. Ben Londra'da okurken en çok misafirperverliğini özlemiştim buranın. Görmeyeli değişmiş. Üzüldüm. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Aa, ukalaya bak. Bir de görüşürüz diyor giderken size, gördün mü? Nasıl da kendinden emin. Ama bu yandaki Hulusi ne ki onun akrabası ne olsun?
Vallahi ben görüşürüm mesela. Çok tatlı çocuk değil mi?
Yeliz, bak senle de bozuşmayalım.
Aa, ablam geldi. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Neyin var senin?
Ya İrem evinde parti veriyormuş. İlla çağırdı. Gitmek de istedim ama şimdi elbisem yok uygun. Ali'den ayrılınca biraz vitrinlere baktım. Delirmiş fiyatlar. Gitmeyeceğim herhalde.
E anneme söyle.
Yok şimdi sıkılmasın o da.
Ah, bakın. Biz uyandık.
Aman da uyanmış o. Gel, gel, gel.
<laughs> Bakın, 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 bakın.
Ah canım.
Bakın bakalım.
Ay, gözleri bak şunun.
Çok tatlı. Aa, Fatma Gül hoş geldin kızım, gel.
Hoş bulduk abla, hoş bulduk.
İyi haberler var mı?
Var var. Başlıyorum temizliğe.
Aa!
Şimdilik haftada bir gün ama kadın memnun kalırsa başkalarına da tavsiye edecekmiş.
Hah. İyi hadi bakalım canım, çok sevindim.
Ben alayım onu abla.
Git bakalım anne. Oh, ha.
Allah razı olsun abla. Eh, gideyim de kuru fasulyeyi ocağa koyuvereyim. Hadi.
Sen ne zaman istersen bırak kızım, tamam mı? Hiç düşünme.
Gel Hasan.
Hadi.
Bye bye.
Hadi, hadi güle güle.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Anneciğim, biz de Bilge ile bakkala gidelim. Cansu da gelsin.
İyi tamam ama gecikmeyin, tamam?
Tamam.
Hadi.
Tamam. Hadi gel.
Hadi ben de çay koyayım bari.
Bu gömlek. Bu da gömlek.
Bunu nereye koyayım?
Ha, şu köşeye bırakırsan zahmet olacak.
Peki tamam. Başka bir isteğiniz var mı?
Seninle tanışmak istiyorum.
Adım Ali benim. Buraya geçen yaz sonu geldim. İstanbul hukuku kazandım. Bu sene de ikinci senem. Ailem Rize'de. Beni de buraya Bade teyzenin yanına gönderdiler. Bade teyze ablamın süt annesi olur. Hem burada Bade teyzeye yardım ediyorum hem de ailem nerede olduğumu bildiğinden içleri rahat ediyor. Yani aslında aşağı yukarı bu kadar.
Memnun oldum Ali. Ben de Utku.
Bir isteğiniz olursa seslenirsiniz.
İsteğim var. Siz de bizle olmayalım. Bana Utku de.
Peki tamam.
Hadi. Hmm, bu da gömlek. Buraya koy. Lütfen rahatsız olma. Dedemin işleri hiç bitmiyor. Ben de yanınıza kaçayım dedim.
E iyi etmişsin, otur. Annenler nasıl?
İyi hepsi. Hep bildiğin gibi Bade abla ya. Yurt dışında ne kadar iyi olunuyorsa o kadar iyi işte.
Aman sağlıkları iyi olsun da.
Asıl sen anlat Bade abla. Ne var ne yok?
Aman ne olsun, hep aynıyız. Köşkün işleri. Hulusi Bey bu sene büroya da az gidince aman sıkıntıdan köşkte benimle didişti durdu.
Bu yan evdekiler kim?
Ha, Nalanları mı diyorsun? Sahipleri yokken yan köşke bakıyorlar. Çok iyi bir ailedir. Nalan terzilik yapar. Çok severim onları. Kimseye zararları yoktur. Kocası da uzun yol şoförü. Aman geçim derdi işte şu.
Bir tane erkek gibi olan var. Kim o?
Ha, sen Armi'yi diyorsun. <laughs> Aman en haşarları odur.
Belli. Peki diğerleri kim?
Bunlar beş kardeşler. Elif en büyükleri. Ali ile aynı okula gidiyorlar. Avukat çıkacak. Armi bir küçüğü. Sonra Yeliz var. Biraz dillidir ama iyi kızdır. Bilge de Yeliz'in bir küçüğü. Sürekli kitap okur. Ne yapsın başka garibim?
Neden?
Kalbinde delik var. Koşup oynamak yasak ona. O da kendini böyle kitap okumaya vermiş. En küçükleri Cansu. Tam ana kuzusu. Derdi günü müzik. Elinde düdüğü.
Flüt o teyzeciğim, flüt.
Aman canım neyse işte. Akşama kadar öttürür durur.
En küçüklerinin adı ne demiştin?
Cansu. Hadi hadi siz de beni lafa tutmayın, yardım edin de kaldıralım şunları ha. Gel bakayım, koy şunları şuraya. Koca bir yaz burada olacaksın. Kendin tanışırsın artık.
Aman o erkek gibi olan benden uzak dursun da.
Koy şunu da. <laughs>